Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ben sesini kısalım. Çok var sesi. Brawl Stars yükledim. Nasıl toplayalım? Buna tıkla hepsini toplayalım. Olmasa hepsini. Kardeşim ya, oynamayı biliyorum ben ya. Ben orada proyum. İşte silince böyle oluyor. Ne yapacaksın? Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, işte yine bilmiyormuşuz gibi öğretiyorum size. Hadi boss, boss hadi gel artık be boss. Doğuştan savaşını artık savaşmaya başarıyoruz. Start. Anlıyoruz. Kara Ninja. Kalk. Kabul edilmedi mi? Evet, nasıl yapalım? Ayıralım mı? Hmm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas kapmaca oynatıyor. Ben şuraya bir geçeyim de gelir. Evet arkadaşlar, işte maçı bitirdim. Burada büyük kutum var. Açsam mı? Yok, açmıyorum. Lola mı?
Ha doğru, şey olmamıştı da. Savaşlarda şu yeni gelen bir tane karakter vardı. Ne ya? Hiçbir karakteri koymamışlar lan buraya. Ha burada. Evet arkadaşlar, böyle bir tane karakter gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir hileli Brawl Stars'ta oynamıştım onu bir tek. Neyse arkadaşlar, ben hesaplaşmayı açıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, savaşı açıyoruz. Adı nedir? Savaş kutusu açıyoruz. Tabii Mega'dan verir anca. Şöyle giden bir yol. Bu ne ya? Kulüpler mi? Kulüpler açmak için daha fazla kulüp kazanmaz. Evet arkadaşlar, şuradan şunu bir açalım. Ve kutu da biriktireceğim. Kutu açma videosu da gelecek. Bayağı biriktiririm ben şu görevlerden üç yüz kupada gelince. Neyse arkadaşlar, ben devam ediyorum. Hatta arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Brawl Stars oynadım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.